Zaman herkesi değiştiriyor. İşte ünlülerin yıllar önceki halleri ve şimdiki halleri arasındaki farklar.
Kimi karizma evrimi geçirdi, kimi güzellik evrimi. Ünlülerin eski ve yeni hallerindeki müthiş farklara çok şaşıracaksınız. Son dönemin sevilen oyuncularından Akın Akınözü'nün lise yıllarından bugüne yaşadığı değişim inanılmaz. Dünya güzeli seçilirkenki Azra Akın'la şimdiki Azra Akın'ın aynı kişi olduğunu söylemek zor. Bade İşçil gençliğinde de güzelmiş ama yıllar ona bambaşka bir çekicilik katmış. Bir dönemin martı kaş delikanlısı Barış Arduç'a biri kaşının ortasını al demiş ve bir starın doğuşu bu hamleyle başlamış. Çağatay Ulusoy'un gençlik yıllarına ait bu fotoğraf. Liseli Çağatay'ın hali görülmeye değer. Bu ayrık dişli, çirkin ördek yavrusu kızın büyüyüp Çağla Şikel olacağını söylemek imkansız ama oluyor işte. Çağlar Ertuğrul'un gençlik yıllarındaki sevimli fotoğrafına yüksek oranda karizma enjekte edilince ortaya bu değişim çıkmış. Estetik bir insanı ne kadar mı değiştirir? Ceylan'a bakarsanız anlarsınız. Bu hüngür hüngür ağlayan bıyıklının Çukur'un Azeri Cihangir Ceyhan olduğuna inanmak çok zor ama değişmenin sınırı yok.
Over, so we put our hands up like the ceiling can't hold.
Gonca Vuslateri'nin ekranlardaki türkü filmi tadındaki mini dizilerde oynarken bu hale gelişinde yaşadığı değişim de müthiş.
Night is night, we fight till it's over, so
Mert Fırat'a ne demeli? İyi, o uzun saçtan ve sakaldan kurtulmuş.
like the ceiling can't hold us.
Özge Ulusoy'un modelliğe ilk başladığı yıllardaki halindeki görünümüyle şimdiki hali arasında dağlar kadar fark var. Sıla'nın lise yıllarından günümüze yaşadığı değişim de gözle görülür oranda büyük.
Aleyna Tilki, şimdilerin en çok konuşulan starı o.
Bir çare sarardım soldum hasretinle.
Genç şarkıcının uzun bir mazisi yok ama yıllar içinde epey değişmiş.
O sen olsan bari, sen olsan bari ya, sen olsan bari, sen olsan bari. Hazırım diyorum dünden, düşmüyorsun dilimden. Olan olmuş zaten, o sen olsan bari ya.
Aslı Enver, ekranların ve sinemanın aranan yüzü. Güzel oyuncu çocukluktan bugüne epey olgunlaşmış. Çilli kızdan güzellik abidesine bir evrim bu.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim.
İçeride dizisiyle zirve yaptı Bensu Soral.
Nasıl bir hayat senin bu yaşadığın Melek? Ha?
Sana ne ya?
Zirveye çıkarken yaşadığı değişimi büyürken de yaşamış Soral.
Ve her şeye tepkili dünyaya gelmişsin. Nasıl zerafet Allah'ım, çok güzelsin. Biraz kusur de bari, olan var olmayan var. Ayarı yok harbi, 40 yılda bir gibisin. Ve her şeye tepkili dünyaya gelmişsin. Nasıl zerafet Allah'ım, çok güzelsin. Biraz
Burak Özçivit demek karizma demek.
Take a piece of me with you there.
Ama bu karizma kolay oturmadı. Baksanıza Özçivit'in yıllar içindeki süper değişimine.
Sana kalbimi verdim gitti, al senin olsun, tepe tepe kullan. Hadi durma, gör beni, ver beni, sev beni yakışıklı.
Burçin Terzioğlu çocuk oyuncuyken adım attı ekrana ve estetik operasyonların da etkisiyle çok değişti. İşte o değişim.
Alımlıyız tamam da lütufkar hep tavırlar. Sana kolay belki bu olanlar. Aslanlar çıyanlar kendi eşrafından. Duyduk ki adın Leyla, bir o kadar meşhur bir endamla. Aşk nerede sen orada.
Çukur'un senası olarak çok sevdik onu.
You got the 9 to 5, but baby, so do I. So don't.
Gözlüklü mini mini bir genç kız Dilan Çiçek Deniz'e nasıl dönüştü? İşte foto değişim.
Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var. Yarım kalır o şarkılar. Burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full depo tanusun. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı meyecanı yok.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok.
Kızıl Güzel Elçin Sangu'nun değişimi de dikkat çekici.
Yağmur dinmiyorsa, yollar bitmiyorsa sen üzülme, bir gülümse gel benimle. Her şey bitti derken şansın döndü birden, aşk öyle bir mucize.
Fahriye Evcen deyince akla güzellik gelir. İşte güzel oyuncunun müthiş değişimi.
Çayla simit gibiyiz, gülle dikeniz ikimiz, etle tırnak gibiyiz. Biz ayrılamayız ki, ayla yıldız gibiyiz, balla kaymağız ikimiz, çifte kumru gibiyiz. Biz ayrılamayız ki.
Hadisenin değişiminde sıra. Küçük kız bakın nasıl sahnelerin alımlı yıldızına dönüşmüş.
Bizim de sınırımız, bir sabrımız var. Çizgiyi geçene müsaademiz yok. Bizim de bir farkımız, sabrımız var. Sınavı geçene bir tek sözümüz yok. Bizim de sınırımız, bir sabrımız var. Çizgiyi geçene müsaademiz yok. Bizim de bir farkımız, sabrımız var. Sınavı geçene bir tek sözümüz yok.
Ekranların güzel yıldızı Hande Erçel'in değişimi de dikkat çekici.
Kadar güzel büyülü bir kokun var, görmeden bir yel eser senden. Nasıl bir ses tonun var, ne söylesen masal gelir lafın senden.
Hazal Kaya küçük yaştan beri ekranlarda. İşte güzel oyuncunun şaşırtan değişimi.
Düşmem düşmem ben yine peşinden, yok düşmem geçse de içimden. Bir görsen kalbimi içeriden, ah atıyor hem de atıyor.
İrem Derici en büyük değişimi yaşayan ünlülerden biri. Baksanıza fotoğraflar arasındaki farklara.
Yansın geceler, sabahı da söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim. Yansın geceler, sabahı da söndürelim. Beni yak, beni yık, beni hapset, içine çek bebeğim.
Her haliyle farklı bir yakışıklı. Murat Boz ne kadar değişirse değişsin her hali ona çok yakışıyor.
Yarın çok geç olmadan sıkı sıkı sarıl aldırmadan. Bak zaman akıp geçiyor, hadi boş ver git ardından. Koşar.